Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi mülakatla alakalı olan konulara biraz ara vermek istiyorum. Çünkü ne söylersek söyleyelim, ne dersek diyelim, ne Bakan Bey'den destek görüyoruz, ne de gördüğüm kadarıyla yorumlardan da çok fazla eleştiri alıyorum. Yani mülakata karşı olduğum için eleştiri alıyorum, yanlış anlamayın. Şaka gibi değil mi? Evet, beni izleyenler de şaşırmıştır ama maalesef öyle. Hem özelden olsun hem video yorumlarında olsun çok büyük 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 bir nedense tepki var. Mülakata karşı olduğum için. Umarım bizim söylemlerimiz haklı çıkar. Mülakatın yanlışlığından haklı çıkarız. Yani dediğim gibi mülakatın yanlış olmasıyla alakalı defalarca kez zaten şeyleri söyledik. Artık söylemeye gerek duymuyorum çünkü yoruldum. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün farklı bir konuya değineceğim. Bugün neye değineceğim? Ücretli öğretmenlik sistemine değineceğim. Ücretli öğretmenliğin ne kadar saçma sapan, ne kadar eğitim, öğretime karşı, ne kadar hak yenen bir sistem olduğundan bahsedeceğim size. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, ücretli öğretmenlik sistemi, diyelim ki haftada 30 saat derse giriyorsunuz. 30 saate her 5 saate 1 saatte ders ücreti alaraktan sağlanmış olan bir sistemdir. Yani haftalık 30 saate ders giriyorsanız 36 saat üzerinden ücret alırsınız. Tabii bunu herkes şanslı değil 30 saat girerek. Kimisi 20 saat giriyor, kimisi 15 saat giriyor, kimisi 22 saat giriyor gibi gibi durumlar oluyor. Tabii ki ne kadar fazla derse girerseniz o kadar fazla ücret alıyorsunuz. Ne kadar az derse girerseniz de o kadar az ücret alıyorsunuz. Şöyle de bir durum var. Yıllardır asgari ücret civarı, asgari ücretin altı gibi bir durumlara çalıştı ücretli öğretmenler. Burada hem çalışanlar olsun hem alınan ücretler olsun aslında tamamen fiyasko bir sistem. Neden? Şöyle bir durum var. Eğer eğitim fakültesi çıkışlısınız, atama bekliyorsunuz ve ben görevimi icra etmek istiyorum deyip ücretli öğretmenliğe başvurduğunuzda üniversite mezunu olan bir insan, bir öğretmen asgari ücretin altında maaş alıyor değerli arkadaşlar. Öncelikle bunu bilin. Onun haricinde sigorta tam yatmıyor. Çalıştığınız gün kadar sigorta yatıyor. Hafta sonları, kar tatilleri, yarı yıl tatilleri hepsini kesip biçiyor devlet. Ve siz diyelim ki bir yıl hizmet ediyorsunuz o okula ve sizin bir yıl hizmet ettiğiniz şeye size anca yatsa yatsa bir 150-160 gün civarı bir sigorta yatmış oluyor. Sonuçta siz o okula 9 ay hizmet ediyorsunuz. İşte kesile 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 bu kadarlık bir şey olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Saçma sapan bir düzen. Ücretlere gelecek olursak da ücretler de değerli arkadaşlar kadrolu öğretmen ek ders ücretine göre endeksliydi Eylül'e kadar. Lakin %25 usta öğreticiler ve ücretli öğretmenlere ek %25 bir artış yapıldı ama bunun maaşlara yansımadığını gördük geçen ay alınan maaşlarda. Bu da şaka gibi bir durum. Çünkü neden? Şu an usta öğreticiler, ücretli öğretmenler kadrolu öğretmen ek ders ücreti alıyor. Yani 60-61 civarı bir ders ücreti alıyordu. Bunu da biz hesapladığımız zaman asgari ücretin çok altında bir rakam kalıyordu yani. Haftalık 36 saat derse girdiğinizde bunu ayla çarpın işte. Ay içerisinde ne kadar derse giriyorsunuz o kadar maaş alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Ama asgari ücretin bile altında kalıyordu. Bunun önüne geçmek amacıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan usta öğretici ve ücretli öğretmenlere %25'lik bir zam uyguladı. Bu zam ile birlikte 75 lira civarına çıktı. 75 lira olarak ne gibi yarar sağladı? İşte asgari ücretin belki bazı aylar bir tık üstünde, bazı aylar işte tatilin çok olduğu aylarda bir tık altında gibi bir duruma iyileştirmeye çalıştılar. Ancak bunu hala zamlara yansımadığını görüyoruz. Önümüzdeki ay Kasım'ın ilk haftasına bakacağız. Bunun da ben peşindeyim. Acaba zamlı mı yatacak maaşlar, zamsız mı yatacak? Bunun da şeyindeyiz. Çünkü %25 zam yapıyoruz, öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye haberlerde, şeylerde çıktı ama realiteye geldiğimizde %25'likle alakalı tek bir zerre bile zam yok. Ondan dolayı bu ücretli öğretmenliğin ne kadar ucube sistem, ne kadar bir saçma sapan bir sistem olduğunu ben sizlere açıklamak istedim. Hem sigorta hem de ücretler konusunda. Bir diğer konuya gelecek olursam da öğretmenlikle alakası olmayan insanların öğretmenlik yapması. Mesela <clears throat> sizin tanıdığınız var diyelim, ücretli öğretmenliğe başvurdunuz, 2 yıl lojistik mezunusunuz veya 2 yıl işte ne mezunuysanız, paramedik mezunu olun, işte ne mezun olursanız ya 2 yıllık olarak aklınıza ne gelebiliyorsa. Sizi öğretmen olarak görevlendirebiliyorlar değerli arkadaşlar bu sistemde. Aslında kanunen 2 yıllık ön lisans mezunu öğretmenlerin ücretli öğretmenlik yapamaz diye bir tabiri var. Ama ne görüyoruz ki? Köylerde, şehir merkezlerinde çatır çatır çalışıyorlar. Yani eğitim fakültelerini evde oturturken neden tanıdıkları yok? Eğitim fakülteleri evde otururken 2 yıllık ön lisans mezunları çatır çatır eğitime harikalar yaratıyorlar. Eğitime böyle nasıl diyeyim böyle fevkalade fevkalade eğitimi yükseltiyorlar gibi bir algı var. Aslında yok öyle bir şey. Eğitimin daha çok canını okuyorlar değerli arkadaşlar. Ondan dolayı ben bu ücretli öğretmenliğin ne kadar saçma sapan bir düzen olduğunu, ne kadar eğitim öğretime karşı, yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitim sistemine yakışmayan bir sistemdir. Her kurumumuza önem gösteriyoruz. Milli eğitime de, yani eğitime de önem göstermeliyiz diye düşünüyorum ben. Ne kadar sağlık sektörüne, işte savunma sanayine, ne kadar işte diğer alanlara özen gösteriyorsak eğitime de özen göstermeliyiz diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bu ben öğretmen olarak bu sitemin de en doğal hakkımdır diye düşünüyorum. Ve umarım bu yanlıştan dönülür ya da daha kaliteli bir hale getirilir ve eğitim, öğretim daha uygun, güzel bir hale gelir değerli arkadaşlar diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.